Cümleten selamünaleyküm sevgili takipçilerim.
Evet, şöyle fidamızı aldık geldik. Şu önceki ektiğimiz yerler susamışlar. Şimdi de biz karıkların içini düzlüyor. Nasıl düzlüyor mesela? Bakın. Şu karık şöyle verepçe ya, hani düzgün değil. Alihan böyle belliyor. Alihan o tarafa artık dışarı at, aman şöyle dışına. Yüksek atıyor. Böyle cızların içini düzlüyor. Aşağı doğru çekiyor yani, su kaçıp gelmesin, içinde kalsın diye. Düzgün yapmaya çalışıyor yani.
Traktörün sürmediği yer.
He, taş olmuş orada. Tamam, boş ver orayı.
Bak buradan su gelecek ya lan.
Kıyı ya ora.
Ne?
Kıyı kıyı.
Su nereden gelecek anne?
Gel şurayı da yap Alihan.
Ne?
Şurayı da yap, ben de işlerini düzeltiyorum. Biraz Kur'an'ın kıyıları atıyorum. Hava da sıcak işte, şeyimiz yok böyle enerjimiz. Yine de mecbur yapılıyor işte. Alperen de güzel <laughs> oynuyor. Alperen. Ümit geldi ya nereye?
Ne?
Ümit.
Niye geldin? Ne dedin?
Ümit geldi ya diyorum. Ha, orada bir şey çakıyor.
Kolay gelsin.
Sana da kolay gelsin, gel.
Elindeki ne la? Kola mı?
Yaptık. Yaptık işte onu.
O ne elindeki?
Yağlayacağım bunu.
Üstünü niye değiştirmedin?
Abinle mi vardı?
Ümit'in traktörünün bir yeri bozulduydu, onunla uğraşıyor. Alperen de boşa çalışıyor. Boş durmuyor, boşa çalışıyor. Ali Hanım da bahçemizi yapmaya çalışıyor. <laughs> Yapıyor yani. Kıyat annem, kıyat. Heh. Bize kolay gelsin. Videomun devamında görüşürüz.
Baba. Hadi yap da yukarıya kazayan bir çekek.
Hep kıyat ha. Yoksa bura düzlenmez.
İzlenmez mi?
Hmm.
Cidden. Cidden mi?
Orta çukur ya, kenarda yüksek olunca.
Allah. Anlamadım.
Anlamadın mı? Niye anlamıyorsun? Niye? Türkçe konuşuyorum, niye anlamıyorsun? Eriği var mı?
Arı yok.
Şu armudun armudu var mı Ali ha?
Aramadan arı.
Ana. Ama maşallah bakın. Şöyle. Cevizin cevizine bak. Şu cevizi ben diktiydim. Gelin geldiğim sene çekirdekten büyüdü, koca ağaç oldu. Bu benim yani. Benim cevizim. Soğuk vurmuş sevgili takipçilerim böyle. Hep yukarı bahçeye gidersek gösteririm size. Hep yapraklar yakmış. Asmanın yapraklarını bile. Ceviz. Ceviz arıyoruz. Ceviz. Niye yok? Şurada var bir de görükürüm bilmiyorum. Bakın. Nice olduğu gördüm daha yeni. Aha. Şöyle. Şurada bir yerde var yani. İnşallah görüyorsunuzdur. Yakından bulsaydım yakında gösterirdim size de.
Anne.
Annem.
Bak bu karılar olmaz.
Aha aha. E?
Bu karılar olmaz.
Niyeyse? Aha. Size bir ceviz götürdüm. Şu yukarıdaki cevizin üçlü üçlü cevizleri var, iyi. Aslında toplamış olsam şöyle yapraklar var da bahçenin işine uğraşıyor.
Hala nosant yoruldu. İki karı belliyor, gidiyor oturuyor. O zamana kadar ben içini düzlüyorum. Bakın sevgili takipçilerim, şöyle verep yani. Düz değil. O yüzden bize zorluk veriyor. Değil mi Alperen'im? Şöyle oğlum suyu az geldi. Biraz evden fortum taktık. Onu da şuradan yoldan araba geçmiş. Patlatmış. Su da buraya akmış. Biz eve çay içmeye gittiydik. Biz gelene kadar su bayağı akmış. Şurada camimiz. Şöyle olağa hak dolmuş mu?
Olmuş olmuş.
Dolmuştur da.
Olmamış.
Pek de dolmamış.
Başım ben de. İnekler yer, ye, yiyince su içerken.
Düştün düştün. Bak buranın cevizini göstereyim size sevgili takipçiler. Bakın. Bir tane bir yerde üç tane vardı da. Şurada da iki tane. Geçen geldiğimizde hep diplerini suladık. Şöyle yer yaptık. Kayısıyı suladıydım. Cevizi suladık. Yer yaptık böyle. İşlere devam. Şurada da fidamız var. Kovayla getirdiydik. Alihan çayını içtin ki hadi bakalım. Bize kolay gelsin. Videomun devamında fide yaparken görüşürüz. Şöyle şunlar domates fidesi. Şu da biber fidesi. Şöyle cızlarımızın bir tarafını biber, bir tarafında domates yapacağız. Şimdi Alihan'la beraber yapıyor bakalım. Yapıp ondan sonra sulamayı düşünüyor da bilmiyor.
Sulanmaz ya.
Eh.
Sulanmaz. Dolma mı lan?
Nasıl belli mi oluyor Alihan?
Dolmanın yaprağı geniş oluyor ya.
Değil mi?
E kendine çiftçiyim.
Fidamız da kaç tane Alihan? dört yüz elli tane toplam. Domates kaç tane? Biber kaç tane Alihan?
dört yüz yirmi toplam.
dört yüz yirmi mi?
Ee,
Biber kaç tane?
üç yüz mü? üç yüz on mu?
Tamam, biz aynı ekecik. Niye doma, biber fazla domates az? Ha.
Domatesle biber aynı bu sıklıkta ekemem.
He.
Ne? Ne?
Beraber de harık.
Ne yapıyorsun?
Ümit gel bize yardım et.
Yetişeceksiniz mi?
İnşallah.
Saat kaç oldu?
Altıya geliyor.
Bu ne diyor?
Ya.
Saat.
Ya.
Ama.
Ben saat daha dört buçuk beş diye yavaş yavaş.
Saat altı.
Ama.
Daha sen işi yetiştirecek ha?
Ümit gece vardiyasında ya.
Yetiştirir.
Ümit'i işe yetiştirecek.
Gidecek.
Biz Ümit'le gözeler açık halan sen de dik. Ben de dikerim gerçi.
Ya ulan kalanı da yarın dik. Ne oldu ki?
Fidanın.
He.
Yapa, karıklar yaptı ya, fida tez olur.
Baba fida imkansız.
Ha hemen fida kot olur.
Suya koyunca ne olacak? Bir şey olmaz.
Baba.
Tamam yetiştiremezsek bakarız canım. Yetiştiririk herhalde. Ha şimdi hep bir elden yapınca
İki iki mi dikek anne? Fida çok buraya fazla fazla yeter biber. Nasıl olacak?
bir bir dik adam. Olmazsa yukarı komede dikerik.
Sen ne yapıyorsun iki gözümün çiçeği?
Fideye bak fide. Fideye bak fideye.
<laughs> Ay Alihan'ım bu sene dikti dikti de olmadı çocuğum. Alihan'ın bahçeye çok şey var böyle hevesli. Yani şimdi bu keyifle yapıyor bu işi. Yani zor, zorlu bir şey değil. Ana. Bir de yakından çekeyim. Anam bismillah. Maşallah ne güzel duruyor Ali iş.
Ne? Ben de şaşırdım.
He, bak.
O da hala bir sürü daha çok fazla almış.
Olsun fidan ne zarar olur Alihan. Yukarı, yarın da yukarı yapacak ya.
Ee.
Hadi bir tane yaptığını çekeyim de.
Anne fideler hep birbirine karıştı biliyor musun?
Karışsın.
Ne?
Toplayınca ayırırız. Alihan sen iki kek yiyorsun.
Toplayınca ayırırım. Toplayınca nasıl ayıracaksın? Tatlının ağacıyı nasıl ayıracaksın?
Topluyorsun ya, topluyorsun ya. Ha niye yok şey yaptın ya, defter sayfasını ayrı ayrı koyduk ya.
İsimler yazdım da.
Tamam sen ne olacaksın, o defter sayfaları şu karıkta mesela. O demek ki başka bir şey. Fidaları böyle mesela acı biberi ayrı bir defterin sayfasına böyle şey yaptık, kese yaptık. Hadi bize kolay gelsin. Hemen bir haydi yak. Bitsin akşam olmadan. Hadi Alişim kolay gelsin.
Eyvallah.
Hey.
Eyvallah, eyvallah. Eyvallah.
Alperen de güzelce oyun oynuyor kendi kendine. Ne yapıyorsun Alperen? Şurada da fidemiz var. Bize kolay gelsin.
Kolay gelsin.
Kolay gelsin. Kolaysa başına gelsin.
Bu acı herhalde.
Ben çapayla şöyle yer açtım. Şu çapamla. Şöyle yerler açtım. Alihan da fidalıyor. Şöyle şu tarafa. Şu tarafa biber. Şu tarafına da domates. Yani domates bu yanına yatınca şurada boş kalmasın diye böyle yaptık. Havuz doldu, şimdi açılacak ama sen açaman ki. <coughs> Ama yavaş yavaş. Tamam. Hızlı mı ki? Birazcık değneği beri çeksen Alperen.
Yavaş yavaş çek ha. Açtım vallahi da anca bu kadar.
Annem açtı. Oha anne.
Gel suyla gidelim.
Anne burada yüzüm.
Ama şuradan taşacak. Alihan şuradan da taşıyor bak.
Dünyanın açılsın yine. Dünyanın açılsın yine.
Şunlar da şey, kırsinil otu.
Bak çıkmıyor.
Niye? Çıkar çıkar.
Hey. Nereye?
He la orada.
Doğasın lan.
Taşıyor mu?
Onun ağzında bir şey vardır al.
He he. Şey, Alihan Alihan tut tut.
Çünkü Ayşe, şu yaranın suyu yanından
Alihan yeter.
araya girer dedim sizi gören öyle.
Alihan şu karın şeyini aç Alihan.
Ben şimdi çıktım yarın şeyler tutmayacak.
Yavaş yavaş.
Tutacak akıyor. Barıklar. Başı akıyor bu yana. Buradan dikine geldi gel dedim. Mert'ten araya gitmedi. Ama bak şimdi kolu koydum. Taşıyor bu yana. Nasıl neymiş lan?
Oradan biraz toprak al da bu yana at. Ha. Kaç kaç kaç. Öbür tarafa çık Alihan, öbür tarafa çık.
Anne.
Ha? Su gene de buraya akıyor bak, at oraya ha. Az daha iyi at.
Ya orası nasıl olacak ya?
Be.
Az koyurayım bak.
Yürü az koyur yürü.
Yok cızları iyi yapmıyorsun.
Oralar koyur da
Ha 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 öyle yap Alihan Alihan. Baş. Alihan çorabın ne olacak?
Onlara ne diyorsun? O gelen gelirse bu takviye şeyde ben boşa gitmedim. Gitmez dedim. Şu diyorum bir de
Ha oldu Alihan. Maşallah sana. Ha. Hani? Oraya toprak koyacak hadi. Ha? Kura al şuradan böyle.
Öyle şey dolacak.
Şu ayakkabılarımı al. Anne ayakkabılarımı al.
Oraya
Ha şu yana dolanayım da alayım.
Oranın dibine eşiledik. O şey doldukça ağaçlanacak.
Vay şuna ne diyorum baba? Allah Allah.
Bak beni neye getirttirdin ya? Çevir çevir Alihan doldu. Önce şurayı yapsaydın ya.
Ya açma açma orayı şey edin. Eser de düşer. Nerede daha? Daha şey etme kalma.
Anne.
Hey.
Bir daha şey lan etme lan.
Anam Alihan sen taşları kafama kafama atıyorsun. Bu da doldu.
Daha güzel.
Sağ ol Mahsud yenge, ne oluyor?
Vallahi ne oluyor?
Hı.
Ben geldim bu yürümeye konuşuyor da.
Yok ki cevizler de yok.
Yok mu? Yok kokuyor geldi.
Ee, kertik.
He.
Bu ne zaman soğuk olmuş da vurmuş.
Sen aşağıları görmemişsin. Aşağıdan yukarı şuradan Hasan Hanım orada.
He.
Orada Kedi Bayram'ın oradan orada yok bir şey.
He, o yağmış.
Babaanne. Babaanne. Şey komdaki bütün asmaları yakmış.
He, hiç olmamış.
Ne yakmış?
Bizim asmalar dik, çubuk diktiydik hep yakmış.
Uy.
Vallahi.
Safiye de diyordu hep yaktı bizimkini de.
Şey, şey açmadan geçtin. Şu çubuğu sulamışlar dostlar. Uuu, babana var. Ne biçim var gittim örtüsüm onu bari vurmamış.
Ne diyorsun ki? Aklına kurban olayım. Ne etmişsin?
Dedim ki var canı soğudu dedim. Bu onu dedim örteyim dedim. Ayşe dedik aman dedi.
Kız ne oluyor? <laughs> Tutayım elinde.
Aman düştüm. Oradan düşürdüm. İçine girdi o.
Niye ben ne diyorum Bizim bizim kollara baksana buraya
Yok o yana o yana.
Yürüye
Sulanıyor.
Bahçe işi bitti.
Yolu da.
Artık e?
Ne?
Maşallah sevgili takipçilerim. Kayısımıza bir maşallah deyin.
Geçerdim ben.
Ne?
Bakın bakın. Maşallah maşallah.
Geçerdim. Geldim üstünde.
Babaanne, ben buramı sularım, sularım peşine. Sulanmazsa ben
Anne bana da versene.
Annem kendini alsana bak alçakça sen de alabiliyorsun. Ama hadi sen topla izleyin ben seni. Hah. <laughs>
ben burayı sulayacağım.
Anne şuna bak ikili.
Ve.
Ama böcek
Yo, sabah değil benim. Ben babamla kalkmıyorum.
Bugün çok böcek gördüm anne.
Tişörtünü böyle yap, tişörtün içine koy.
O da işe gidince.
Yapsana sen anne.
Bak şöyle.
Şuna bak hep kurutmuşum.
Hı?
Allah.
Böyle doldur.
Yavrum soğuk oldu soğuk.
Pek de çok doldurma, yenmez herhalde. Yarın gene gelecek Alperen. Şöyle eve doğru gidiyor.
Su etmez mi? Kapıyı yiyor. Bu da da
Ama köpekler Allah'ın.
Gel.
Kiminse?
Gel. Gel gel gel.
Şu hortumu da içeri atmak lazım Alihan.
Ne?
Hortumu.
Ne güzellermiş lan.
He, kiminse?
Rahim ki.
Hı? Ver o fileyi bana ver, sen şunları götür.
Nereye koy?
Hortumu içeri götür. Dursa da bir şey olmaz ki.
Nereye koyacaksın?
Dursun ne olur ki?
Nereye götüreceğim?
Ne bileyim.
Tandırlığın öbür odaya koyacaksın. Öbür tarafta tavuklar var.
Ama fidalarımız kaldı ya. Götürüyorum, bayağı ağırmış. Şöyle eve doğru geldim. Ama Kalk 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 kalk.
Baba motor niye buraya koymuş? Baba! Anne şu hortumu şuraya al da motoru içeri sokayım.
Evet şöyle kanepe var. Şöyle oturdum. Yorulduk vallahi sevgili takipçilerim. Artık evimize gidecek. Ümit işe gidecek.
Ne? Anlamıyorum Allah'ım, ne diyor anlamıyorum. Hal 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 hal.
<laughs> Tavuklar mı dıkıyor?
Buraya body yumurtalı değil.
E?
Body yumurtalı diyordu da bir de şuraya tavuk yumurtalı.
Bakayım kayısılarına. Ama
Aa, aşağıda köpek var ya.
yavru onlar. Güzel.
He.
Rahim abi gelinmiş. Ama bana mı vereceksin? Koy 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 koy. Koy koy. Allah hatırla. Evet sevgili takipçilerim, şöyle Yerköy'e geldik. Bu arada da akşamı ettik. Yorucu bir gündü. Neyse Allah'ım sağlık versin yine de. Sağlığımız olduğu müddetçe her işin üstesinden gelirik. Evet şöyle evimize doğru gidiyor bakalım.
Arabanın içi sıcak oldu lan. Ama ortadan sıcak oldu.
Köyden geldik. Alperen acıktım anne dedi. Hemen kolayından bir makarna koydum, haşladım. Ümit de gitmeden önce ona salçalı kavurdum. Biraz atıştırdı, işe gitti o. Kalanı da ben şöyle yoğurtlu mantı yaptım, soğumuşudu. Şöyle çocuklarla Alihan tabağını aldı gitti. Bu da Alperen'le benim. Böyle atıştırmalık hani aç, aç değil, köyde yediydik ama yine de. Evet bugünün de sonuna geldim. Ee, yeni yeni videolarımın devamı için kanalımda kalın, hoşça kalın, Allah'a emanet olun sevgili takipçilerim. Bay bay.